Herkese selamlar. Şöyle bir düşünelim. Finansal grafiklere bakarken hani o anlar vardır ya, her şeyin kusursuz göründüğü anlar. Bütün göstergeler aynı şeyi söyler. Her çizgi olması gereken yerdedir. Peki ya bu mükemmel tablo aslında sizi bekleyen büyük bir tuzağın sadece başlangıcıysa? Hadi gelin bu yanıltıcı mükemmelliğin ardındaki gerçeği birlikte ortaya çıkaralım.
İşte bu soru aslında her yatırımcının kendine sorması gereken bir soru. Çünkü bazen en kritik bilgi o grafiğin parlak yüzeyinin hemen altında, gözümüzden uzakta saklanıyordur. Bu incelemede işte bu gizli katmanın ne kadar hayati olabileceğini göreceğiz.
Hikayemiz tam da böyle bir senaryoyla başlıyor. Neredeyse herkesin tamamdır bu iş oldu dediği, kesin bir kazanç olarak gördüğü bir işlem fırsatıyla. Sanki bütün yıldızlar aynı hizaya gelmiş gibiydi.
Şimdi bu anlattığım şey böyle teorik bir örnek falan değil ha. Yakın zamanda yaşanmış, en tecrübeli analistlerin bile daha ne olsun dediği gerçek bir piyasa durumu. Her şey ama her şey fiyatın roket gibi yükseleceğini söylüyordu.
Bakın, liste adeta bir hayalin gerçekleşmesi gibiydi. Teknik analizin kitabında ne yazıyorsa hepsi tıkır tıkır işlemiş. Fiyat, kale gibi sağlam bir destek bölgesine gelmiş. Daha kısa vadeli grafikler alıcıların ne kadar iştahlı olduğunu onaylamış, fiyatı aşağı çekebilecek ne kadar engel varsa temizlenmiş ve en önemlisi yukarı doğru net bir kırılım gelmiş. Yani kısacası burası alım yapmak için ders kitaplarına girecek kadar ideal bir yerdi.
İşte tam bu noktada hikayemizin o en can alıcı anına geliyoruz. Bütün o beklentilerin, o analizlerin bir anda çöp olduğu o an.
Düşünün, her şey mükemmel. O kadar ki sayısız yatırımcı artık pozisyonunu almış, arkasına yaslanmış, yükselişi bekliyor. Grafikteki her bir mum bu umudu daha da körüklüyor. Güven tavan yapmış durumda.
Ve sonra bum, her şey tam tersine dönüyor. Fiyat sanki altından yer çekilmiş gibi adeta bir uçurumdan aşağı çakılıyor. O mükemmel görünen alım bölgesi bir anda devasa bir tuzağa dönüşüyor.
İşte o milyon dolarlık soru bu. Yani nasıl olur da ders kitaplarına girecek kadar mükemmel bir setup bu kadar feci bir şekilde patlar? Eğer bütün kurallar doğru işlediyse hata neredeydi? Cevap baktığımız grafikte değil, bakmadığımız grafikte saklıydı.
Evet, şimdi dedektif şapkalarımızı takma ve olayı çözme zamanı, fiyatın bize anlattığı hikayenin perde arkasına geçeceğiz. Ve bunun için de verinin kaynağına, en derinine inmemiz lazım. Çünkü şunu unutmayın, her veri aynı değildir.
İşte olayın koptuğu yer tam da burası. Çoğumuzun, yani perakende yatırımcıların platformlarında gördüğü grafikler var ya, onlar aslında piyasanın filtrelenmiş, biraz işlenmiş bir versiyonu. Bir nevi fotokopi gibi düşünün. Ama bir de işin orijinali var. CME gibi, yani Chicago Ticaret Borsası gibi dev borsalardan gelen ham, işlenmemiş veri. İşte asıl hikaye orada yatıyor.
Peki bu CME yani Chicago Ticaret Borsası neyin nesi? Kısaca şöyle diyeyim, burası o dev bankaların, milyar dolarlık fonların yani piyasayı hareket ettiren büyük abilerin oyun oynadığı yer. Haliyle onların bıraktığı izler yani onların verileri bize piyasada asıl ne döndüğünü gösteriyor. Bizim o küçük grafiklerimizde göremediğimiz her şey genellikle burada gün yüzüne çıkıyor. Ve işte geldik işin en heyecanlı kısmına. Hani o mükemmel görünen grafiğin neden aslında bir tuzak olduğunu kanıtlayan, sadece ve sadece CME verilerinde saklı olan o gizli ipuçlarını şimdi tek tek masaya yatırıyoruz. Hazır mısınız?
İlk ipucu gerçekten şok edici. Bizim grafiğimizde burası kale gibi sağlam dediğimiz o destek bölgesi var ya, CME verilerine bir bakıyoruz ki meğer orası kale falan değil, sadece ufacık, zayıf bir iğne ucuymuş. Hani bir fitil. Yani üzerine koskoca bir bina kurmayı planladığınız zeminin aslında bir bataklık olduğunu fark etmek gibi bir şey bu.
İkinci ipucu belki de daha da ölümcül. Bizim grafiğimizde her şey yolunda gibi görünen bir bölge, CME grafiğinde kocaman doldurulmamış bir fiyat boşluğu olarak sırıtıyor. Bu boşluklar piyasa için adeta birer kara delik gibidir, fiyatı kendine doğru çeker. Yani bizim yukarı gitmesini beklediğimiz fiyatın altında ona aşağı çeken dev bir mıknatıs varmış da haberimiz yokmuş.
Ve bitmedi, bir de bu var. Üstelik sadece ana CME grafiği de değil, daha detaylı mikro verileri bile gelme diye bağırıyormuş. Bizim grafiğimizde fiyatın önü açık, sanki otobanda gidiyor gibi görünürken CME'nin mikro grafiğinde fiyatın her seferinde kafasını vurduğu, aşamadığı görünmez bir tavan varmış. Yani başka bir günlük fiyat boşluğu. Kısacası araba ne kadar gaza bassa da önünde koskoca bir duvar varmış.
Yani evet, tam tamına 3 tane. Normal, standart bir grafiğe bakan birinin hayatta göremeyeceği 3 tane devasa kırmızı bayrak. Her biri adeta sakın buraya girme, bu bir tuzak diye avaz avaz bağırıyormuş. Ama işte bu sesi duymak için doğru yere bakmak gerekiyordu.
Peki tamam, olan oldu. Biz bu korkunç tablodan ne ders çıkaracağız? Daha önemlisi biz de bu röntgen görüşünü nasıl kazanabilir ve bu tür tuzakları önceden nasıl fark edebiliriz? İşte bütün meselenin özü burada. Bakın, buradaki asıl amaç geleceği gören bir kahin olmak değil. Kimse geleceği bilemez. Amaç şimdiki zamanı, yani piyasanın şu anki durumunu çok daha net, adeta bir röntgen filmi çeker gibi tüm katmanlarıyla görebilmek. Bunu başardığınızda başkalarının koşa koşa gittiği o bariz tuzaklardan siz sakince uzaklaşırsınız. Unutmayın, bu iş para kazanmaktan çok önce para kaybetmemeyi öğrenmektir.
İşte bu anlattıklarımı kendi analizlerinize uygulamanız için size pratik bir yol haritası. Birincisi, baktığınız o tek grafiğin kutsal kitap olmadığını kabul edin. İkincisi, özellikle kritik seviyelerde mutlaka CME gibi ana kaynak verileriyle bir karşılaştırma yapın. Üçüncüsü, bu karşılaştırmada farklılıklar arayın. O bahsettiğimiz fitiller, boşluklar, doldurulmamış bölgeler. Eğer bir tutarsızlık yakalarsanız bunu hadi işleme gireyim diye değil, bir dakika frene basma zamanı diye yorumlayın. Ve son olarak mükemmel girişler kovalamak yerine ölümcül tuzaklardan kaçınmaya odaklanın. Unutmayın, en karlı işlem bazen hiç açmadığınız işlemdir.
Sonuç olarak şunu netleştirelim. Bu size her defasında kazandıracak sihirli bir indikatör, gizli bir formül değil. Bu, size piyasayı daha derinlemesine anlama yeteneği kazandıran bir bakış açısı. Size sadece kemanın sesini değil, tüm bir senfoni orkestrasını dinlemeyi öğretiyor. Hikayenin bütününü görmenizi sağlıyor.
Ve bitirirken aklınızda şu soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Bu veriyle dolu dünyada sizin güvendiğiniz o tek gerçeklik kaynağı ne? Sadece finansal piyasalar için değil, hayatınızın her alanında bir düşünün bunu. Bize sunulan bilgilere ne kadar kör körüne inanıyoruz ve acaba o parlak yüzeyin altında tüm hikayeyi değiştirebilecek ne gibi gizli gerçekler yatıyor? Bence üzerine düşünmeye değer.